Kuveyt Türk, Albaraka Türk, Türkiye Finans tarzındaki finans bankalarının, artık bunların adı Finans Bankası değil, Katılım Bankası. Bunlardan alınan taşıt ev kredilerinde faiz şüphesi var mı? Almakta bir sakınca var mı? Şimdi tüketici kredisi yeni tüketici yasasına göredir. Bunların tamamı o yasaya göre tüketici kredisi verir. Tamamı o yasaya uyar. Ha, katılım bankalarının ona uymadan da tamı tamına alım satım şeklinde problemi çözme imkanları vardır. Leasing yapma imkanları vardır. Leasing yaptığınız zaman tamı tamına bir alışveriş olur. Ve en küçük şey şüphesi olmaz, faiz şüphesi olmaz. İşte bu katılım bankalarının farkı leasing yapabilmeleridir. Konut kredisine gelince, konut kredisi konusunda işte bu mortgage yasası var biliyorsunuz. O yasada leasing de kredi sayılıyor. Çünkü burada şunu söyleyeyim, leasing kredi değildir. Yani leasing ne demek? Leasing, işte şu ev, bunu ben alıyorum. Enes Hoca'ya vadeli satıyorum. Ama buna vadeli satış demiyorlar, kiralama diyorlar. Şöyle bir mantık geliştirmişler. Şimdi bu evin yüz tane odası olsun mesela yani. Kolay anlaşılsın diye. İlk verdiğim peşinatla iki tane odası benim oluyor. Evi de teslim alıyorum. seksen sekiz tane, doksan sekiz tane odanın kirasını ödüyorum. İkinci ayda iki, iki odasını daha alıyorum. Bu defa doksan altı tanesinin kirasını ödüyorum. E son ayda tamamını benim, benim olmuş oluyor. En son ödemede tapumu da alıyorum. Yani kiralama artı satış. Ama bana göre bu bir vadeli satıştır. Ha, helal mıdır? Helaldir. Ama bunu ister katılım bankalarının leasing kuruluşlarıyla yapın, ister başka leasinglerle. Ama leasing de kredi sayılır ifadesinin teknik bir anlamı vardır. Bankacılar gayet iyi bilirler. Bankalar leasing yapamazlar. Çünkü bankanın işi borç vermektir. Leasing borç verme mantığına aykırı bir işlemdir. Alışveriştir leasing. Onun için o leasingi ancak leasing şirketleri bir de katılım bankaları yaparlar. Çünkü katılım bankaları ticaret yapmak üzere kurulmuşlardır. Yani kuruluş mantıkları öyle. Ona uygun davranan var, davranmayan var. Ama leasingin kendi yapısı itibariyle ticaretin dışında olması mümkün değil.
Ha, bu mortgage yasası leasingi de kredi sayınca mevcut bütün bankaların o yasa çerçevesinde leasing yapma imkanları oluyor. Onlara özel bir yetki verilmiş oluyor. O zaman mesela Kiptaş var, bilmem ne var. İşte bunlar tutup da anlaştıkları bankalara leasing konusunda anlaşsalar, buradan onlara da çağrı yapıyorum. Lütfen bunu yapsınlar. Zaten ben şunu hiç anlayamıyorum. Allah'a hamdolsun. Bir şükür olmak üzere söylüyorum. Yurt içinde de yurt dışında da bizim bu konuları gayet iyi bildiğimizi herkes bilir. Bu ki bu işin uzmanları. Ama bunların bir tanesi gelip de danışmıyor. Hocam bunun doğrusunu nasıl yaparız diye. Bildiğimizi bildikleri halde danışmazlar. Bundan da rahatsız olduğumu açıkça söylüyorum burada. Almanya'dan bankacı geliyor buraya, bizimle toplantı yapıyor. Bir Alman bankacısı Dubai'deki kişilerin tavsiyesiyle, ama bizim buradakiler ihtiyaç duymuyorlar. Ya kardeşim, siz tutup da bu insanları niye faize zorluyorsunuz? Niye zorluyorsunuz? İşte yasada tanınmış bir hak var. Sizin elinizde de geniş imkan var. O anlaştığınız bankalarla leasing anlaşması da yapın. Vatandaşlar gelsin, leasingle alsınlar. Hiç faizsiz bir şekilde evlerini alsınlar.